Her şey bir kararla başladı. Aynaya baktığımızda gördüğümüz yorgun yüzler, hissettiğimiz o ağırlık. Artık yeter dedik. Ali kas kütlesini artırmak, Ece esneklik ve dayanıklılık kazanmak, Mert ise daha sağlıklı bir hayata adım atmak istiyordu. Her gün terin son damlasına kadar çalıştık. Ağırlıklar kalktı, kilometreler aşıldı, sağlıklı tabaklar hazırlandı. Bazen pes edecek gibi olduk ama birbirimize destek olarak o zor anları aştık. Ve sonra o an geldi. Mert'in ilk barfiksini çektiği, Ece'nin beş kilometreyi gülerek bitirdiği, Ali'nin hedeflerini aştığı o an. Başlangıçtaki o yorgunluk yerini güce ve özgüvene bıraktı. Bu sadece bizim hikayemiz değil, senin de hikayen olabilir. Unutma, en zorlu yolculuk bile tek bir adımla başlar. Eğer biz başardıysak, sen de başarabilirsin. Hadi o ilk adımı bugün at. Daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi ve yorumlarda kendi hedeflerini paylaşmayı unutma.